Sıcak mı Gülübük, sıcak mı? Sıcakta tavuk niye böyle veya horoz kanatlarını niye açar? Serinlemek için açar. Çok sıcak olduğu zaman kanat altındaki o sıcaklıktan kanatlarını oradan e, serinlerler ve orada sıcaklığı geri verirler. Vücut sıcaklığını düşürmüş olurlar. Temmuz aylarının ortasına doğru geldik. on bugün ayın ve hava gerçekten çok sıcak. Burası dokuz yüz rakımlı olmasına rağmen çok sıcak. Serinlemeler için de ben bunlara karpuz kavun attım. Bunlar güzel serinletici şeyler. Sıcak mı? Sıcak mı Denizli Gülübük? Bak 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 bak. Dur çevireyim sana, dur çevireyim. Gel. Şöyle ters çevrildi. Yiyin bakalım. Serinleyin biraz. Yaz gününde bunlar dondurması bunların. Dondurma gibi geliyor bunlara. Yaz günü dondurması. Evet, dondurmalarını yiyorlar. Bunlar karlama, dondurma, yaz serinliği. Evet, siz de karpuz yediğiniz zaman gerçekten bir serinlik hissedersiniz. Ee, sıcakta böyle karpuzu aniden keserseniz ani bir e, buharlaşma nedeniyle karpuz soğur ve serinler. Ee, iyice güneşte kalmaktan sonra kıyı kesip de kapalı karpuzlar açınca serinler acilen. Hızlı bir serinlemeye uğrar.